Ee, evet, dokuzuncu sorudayız. Uluslararası Uzay İstasyonu bin dokuz yüz doksan sekiz yılının bir Ocak gününde dünya yörüngesine yerleştirilmiştir ve iki bin yirmi yılının bir Ocak gününe kadar göreve devam etmesi beklenmektedir diyor. Sabit hızla hiç durmadan hareket eden Uluslararası Uzay İstasyonu görevde kaldığı süre içerisinde dünyanın çevresinde yüz yirmi altı bin yedi yüz yirmi kez dönmüş olacaktır. Bir kozmonotun uzay istasyonunda en uzun kalış süresi üç yıldır. Buna göre kozmonotun uzay istasyonunda en uzun kaldığı süre içerisinde kaç kez dünyanın çevresinde döndüğünü ifade eden bilimsel gösterim aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bir yıl üç yüz altmış gün olarak verilmiş. Ama gün olarak yapmaya gerek yok aslında bu soruyu. Yıl olarak da yapabiliriz. doksan sekiz bir Ocak'tan doksan sekiz bir Ocak'tan iki bin yirmi bir Ocak'a kadar yirmi iki yıl geçiyor. yirmi iki yılda e, dünyanın çevresinde yüz yirmi altı bin yedi yüz yirmi kez e, dön-, dönmesi düşünülüyor. E, bir astronot da üç yıl kalıyormuş. En uzun süresi üç yılmış. yirmi iki yılda yüz yirmi altı bin yedi yüz yirmi kez dönüyorsa üç yılda kaç kez şeklinde direkt orantı kurabiliriz. E, X'i bulmak için e, yüz yirmi altı bin yedi yüz yirmi ile üçü çarpıp yirmi ikiye böleceğiz. E, hemen yirmi ikiye bölelim şurada. yüz yirmi altı bin yedi yüz yirmiyi yirmi ikiye bölüyorum. beş kere yüz on olur. Çıkardık on altı. yüz altmış yedide yedi kere, iki kere yedi on dört, elde var bir, on dört, yüz elli dört oldu. on üç kaldı. ikiyi indirdik. yüz otuz ikide altı kere iki kere altı on iki, elde var bir, on iki, on üç tam olarak da bölünüyor zaten. Sıfırı da buraya koyarsak beş bin yedi yüz altmış. E, şunları şöyle sadeleşmiş diye de düşünebilirsiniz. beş bin yedi yüz altmış çarpı, gözüküyor mu yazdıklarım? beş bin yedi yüz altmış çarpı üç oldu. Şuraya çıkarayım isterseniz. beş bin yedi yüz altmışla da üçü çarparsak sıfır, üç kere altı on sekiz, elde var bir, yirmi bir, yirmi iki, elde var iki, üç kere beş on beş, on yedi. on yedi bin iki yüz seksen defa dönmüş olacak. Bilimsel gösterim diyordu. Ee, bilimsel gösterim bir ile on arasında oluyordu. O zaman şuraya kadar küçültmemiz gerekecek. bir virgül yedi yüz yirmi sekiz çarpı on üzeri e, katsayıyı küçülttük. Kuvveti e, büyüteceğiz. on üzeri sıfırdı. E, sıfır olarak alabiliriz. E, dört basamak küçülttük. Bunu dört tane büyütürsek e, on üzeri dört olur. Artı dört. Bakalım seçeneklere. bir virgül yedi yüz yirmi sekiz çarpı on üzeri dört A şıkkı.